Uçurtma uçuruyoruz.
Evet.
Tarladayız.
Umut gidiyor.
Bakın uçurtma.
Abi uzağa git. Baksana sana değil mi?
Tut. Korkma ya, tut, bir şey olmaz.
Uçurtma niye görünmüyor ya?
Yaklaştıralım işte. Ya.
Ha, <laughs> görünmüyor. Ha, şimdi görünüyor.
Koyuyorum Osman abi.
Koy Umut'cum. Zeynep Nisa'nın uçurtması geliyor. Bir dahaki hafta Umut'la Fenerbahçe bir de Beşiktaş'ı yarıştıracağız.
Hem de yeni uçurtma.
İpimizi çoğaltacağız.
Arkadaşlar çünkü ben tutamıyorum. Değil mi baba?
Evet. Tutabiliyorsun ama biraz büyük oldu. Görüyor musun şunu? Buraya bak. Bir de selam verdirelim.
Ya.
<laughs> Selam da verdirdik.
Çok büyük bir şanssızlık yaşadım.
Ver, ben tutayım Umut'cum.
Tam kolayı koyarken bardak devrildi rüzgarda.
Tut.